Dünyayı tehdit eden ve ülkemizde de hızla yayılan koronavirüsle mücadele kapsamında Türkiye'nin köklü şirketlerinden biri olan Koç Holding örnek çalışmalara imza atıyor. Koç Grubu Milli Dayanışma Kampanyası'na yirmi milyon liralık destek verdi. Ayrıca Divan İstanbul ve Divan İstanbul City otellerini koronavirüse karşı kahramanca mücadele eden sağlık çalışanlarının hizmetine sundu. Salgınla mücadelede yüz maskesi üretimi ve tedavinin önemli unsurlarından solunum cihazı üretimi için de Koç Grubu tüm teknolojisini seferber etti. yüz bin kişilik bir aile olan holding bu süreçte hiçbir çalışanını da işten çıkarmadı. İşte bu tablodan ötürü Koç ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz ve tüm şirketlere örnek olmasını istiyoruz. Televizyonumuzda yayınlanan Parantez programında gazeteci yazar Hasan Hüseyin Tekin, koronavirüs salgını sürecinde Koç grubunun nasıl duyarlı davrandığını anlattı.
Sanayicinin hani yerli ve milli olanına bakmak, görmek, müşahede etmek istiyorsanız Koç topluluğuna bakacaksınız. Koç grubu bakıyor, ha diyor ki burada bir sıkıntı var. O halde biz de elimizi taşın altına koyalım. Bu sıkıntının aşılması için milletimizin, devletimizin ihtiyacı olan ne varsa biz üretelim. Çünkü parayı buradan kazandık, insanımıza iş verdik, aş verdik ve hiç kimseyi de çıkartmadılar işten bakın. O da önemli bir şey bakın. Koç grubunda kimse işten çıkartılmadı. İşte yerli ve milli firma böyle oldu. İşte Atatürk bütün firmalarımızın böyle olmasını isterdi. Yani firmalarımız sadece efendim kar ettikleri zaman değil, her zaman için ülkenin iç, içinde bulunduğu zor koşulları göze alarak e, üretim yapmalarını ve ona göre e, kendi pozisyonlarını almasını hep istemiştir.